Herkese selamlar Mor Deve takipçileri. Bugün sizler için ne yapacağız biliyor musunuz? Yani uzun zamandır aklımda kafamda var. Bir önceki videolarda da bahsetmiştim. Yurt dışında yaşayıp da bu videoyu çekmeyin ne yapıyorlar? Dövüyorlar biliyorsunuz. <laughs> Çok fazla sizden de talep oluyor. İşte yorumlara yazıyorsunuz. Market alışverişleri, market alışverişi şu kaç lira, bu kaç lira. Bugün artık bunlara bir dur diyelim ve bu videoyu çekelim istedim. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bu iş biraz Dubai'de riskli. Riskli derken yani çoğu yerde çekim izni almak çok böyle meşakkatli olabiliyor. Ama ne yapacağım sizler için? Durmayacağım. 4-5 tane yer gezmeyi hedefliyorum. Alamazsam çekim izni alışverişi yapıp daha sonra sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi gidelim. Birkaç tane yeri birlikte gezelim. İnşallah çekim izni de alırız. Ondan sonra sizlerle de fiyatları paylaşırım. Bomba gibi bir video olacak arkadaşlar. Şunu unutmayın, şu anda arkadaşlar 1 dirhem 2 Türk lirasına denk geliyor. Fiyatları kolaylıkla çarpı 2 yaparak TL'ye çevirebilirsiniz. Şimdi videoya gidelim. Hadi başlıyoruz. Evet, şimdi geldim arkadaşlar. İlk durağımız burada Ikea. Ikea'nın bulunduğu yerde bir tane çok büyük dev gibi bir süpermarket var. Bakalım becerebileceğiz mi çekim yapmaya? İlk başta buradaki o büyük süpermarkette şansımı deneyeceğim. Hadi bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, maalesef bir de 0. Bunu bekliyordum. İzin vermeyeceklerini zaten biliyorum. Çoğu zaman vermiyorlar. Bayağı bir didindim alabilmek için ama hatta ilk başta böyle alır gibi oldum. Ondan sonra kapıda böyle mundar bir <laughs> güvenlikçi var. İzin vermiyor hiçbir türlü. Müdürlerine kadar arattım ama izin alamadım. Devam edelim. Şansımızı başka yerlerde deneyeceğiz. Hadi bakalım, devam. Evet, şimdi birinci Ikea'da boyumuzun ölçüsünü <laughs> aldıktan sonra başka bir markete gidiyorum şu anda arkadaşlar. Umarım oradan çekim izni alabilirim. Burası da yine yani merkezi sayılabilecek bir market. İsim dahi telaffuz etmek istemiyorum şu anda. Çekim izni alırsam söylerim. Hadi bakalım. Evet. Viva'ya gelmiştik. Viva'dan da izin alamadık arkadaşlar. Yani izin verecek gibi oluyorlar ama içeridekiler çok fazla sorumluluk almak istemiyor. İşte şey diyorlar genelde, genel müdürlüğü arayın, oradan onay alın vesaire. Öyle geyik yapıyorlar.
<laughs> Bir tane arkadaşımıza el sallıyordu. İşte geyik yapıyorlar bildiğiniz gibi. O yüzden bakalım, araştırmalarımıza devam edelim. İnşallah bulacağım. Hırs ettim. Bugün o video, market videosu çekilecek. Evet, sürünmeye devam ediyorum. Şu arkamda gördüğünüz markete gitmeyi deneyeceğim şimdi de. Oradan çekim izni almayı deneyeceğim. Burası bayağı büyük bir market. Bakalım nasıl bir dayak yiyeceğim. İnanamayacağım kadar <laughs> kolay bir şekilde buradan izni aldım. Yani sordum direkt yapabilir miyim diye. Yapabilirsin, hiç sıkıntı yok dedi. O yüzden şimdi sizleri fiyatlarla buluşturma zamanı efendim. Haydi bakalım. Evet. Şimdi şöyle bir somon gördüğünüz gibi. 20 dirhem. Yani şu kadarlık bir somon 20 dirhem. Devam edelim. Şurada hani daha çok ilgi çekebilecek şeyleri kayıt etmek istiyorum. Şurada tavuk göğsü var. 500 gramlık bir tavuk göğsü arkadaşlar. Fiyatı şu anda 22 dirhem. Şöyle tavuk but var. Görüyorsunuz. Tavuk butun fiyatı 15-16 dirhem kadar. Evet, hemen yan reyona geçiyorum. Bu reyonda da işte organik ve organik olmayan yumurtalar var. Yukarıda organik yumurtanın fiyatını görüyorsunuz. 31 dirhem. Organik yumurta 15'li 31 dirhem. Şu gördüğünüz normal, yani fresh egg diye geçiyor bunlar. Yani taze yumurta. Bunların fiyatı da arkadaşlar şu anda şu gördüğünüz 16,5 dirhemmiş. Şimdi devam ediyoruz. Burada işte soğan, patates falan var. Şurada patatesler, şu gördüğünüz patatesler mısır patatesiymiş. Kilosu 3,5 dirhem. Ondan sonracığıma şurada ginger var. Bunun fiyatı 9.95, yani zencefil. Şurada sarımsaklar var. Sarımsaklar da 7.95. Şöyle geziye devam. Burası da bayağı büyük bir market. Size çoğu şeyin fiyatını göstermiş olacağım. Çok şanslı oldu buraya gelmemiz. Bamya var. Allah'ım ben de bayılırım buna var ya. <laughs> Yani açıkçası nefret ederim, hiç sevmem. 12.95 bamya.
Şurada gördüğünüz işte Hindistan biberleri. Burada bu arada sebzelerin çoğu gene işte Hindistan'dan vesaire gelebiliyor. Hem onların damak tadına hitap ettiği için hem de nispeten bence ucuz olduğu için tercih ediliyordur. Bunun kilosu da 8.95 şu gördüğünüz. Bunlar bu arada arkadaşlar o kadar acı oluyor ki yani şunlardan 2-3 tane yediğiniz zaman alev atıyorsunuz. Devam. Karpuz. Karpuz 2.75'miş kilosu. Çok iyi. Çok iyi. Çok ucuz gerçekten de. Şöyle gördüğünüz gibi Yeni Zelanda elması. Zelanda değil tabii, Yeni Zelanda elması 11.95 arkadaşlar. Şöyle normal elmalar 8-9-7 aralığında değişiyor. Limon. Amanin de amanin, neredenmiş limon? Turkey. Türkiye'den geliyormuş. Kilosu 5.75 dirhem. Arkadaşlar gayet güzel. Grapefruit'un kilosu da 4.95. Bu da Turkey. Türkiye'den geliyormuş arkadaşlar. Bu arada nasıl bakayım ya ben şu grapefruit'lara. İçleri sulu. Gayet güzel görünüyorlar. Yani artık Antalya'dan falan geliyordur diye düşünüyorum. Gayet güzel görünüyorlar. Başarılı. Şimdi şöyle devam edelim. Şurada yoğurtlar var. Küçük boy yoğurt. Şöyle gördüğünüz gibi 7 dirhem. Şimdi şu gördüğünüz laban, önceki videolardan takip edenler varsa bu laban arkadaşlar, bu buranın ayranı. Laban ayran. Fiyatı 6.25 şu anda gördüğünüz gibi. Markası Almarai. Almarai hani buranın şartlarında iyi bir marka. Laban önceki videolardan takip edenler varsa biraz daha böyle tadı ayrana göre bir tık daha böyle şey oluyor. Yani hani tatlı oluyor diyebilirim size. Süt fiyatlarını görüyorsunuz. Fresh milk diyor. Fresh milk'lerin fiyatı 5.95 dirhem şu anda. Bu arada bu marketin fiyatları hani çok büyük dev marketlere kıyasla hani bence aynı diyebilirim. Çok bir fark şu an göremedim. Yani diğerlerinin fiyatını bildiğim için. Ve işte gelelim hani gene ilgi çekebilecek bir yere. Şimdi şurada gördüğünüz zeytinyağları 500 mililitreliği 24,5 dirhem. Ama ben bunu hani daha ucuza da görüyorum sağda solda. Gördüğünüz gibi Bertole'nin. Şöyle devam edecek olursam.
Peki hocam sen bize ayçiçek yağını söyle. 1,5 litrelik ayçiçek yağı kaç lira diyecek olursanız 1,5 litrelik ayçiçek yağı 25.95 arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum, hani daha ilgi çekici bir şeyler görür müyüm diye, hani sizin de ilginizi çekebilecek. Pirinç. Pirinç. 1 kilo pirinç 5,5 dirhem şu anda. Şöyle devam edelim gezmeye. Bu arada bayağı büyük market dediğim gibi. Hani gezerken şurayı seversiniz siz şurayı. Şurayı size bir çekeyim arkadaşlar. Şimdi burada makarnaları görüyorsunuz. Şöyle baştan aşağı göstereyim size. Makarnalar. Genelde fiyatı 400 gram bunlar. Fiyatı 4.25. 4.25 dirhem. Başka markaların daha pahalı daha ucuzu oluyor. Ama bu Emirates makaroni benim bildiğim hani ortalama. Burada hani ne böyle çok düşük fiyatı ne çok iyi. Tabii İtalyan makarnaları vesaire de burada bolca mevcut. Paraya kıyarım derseniz alabilirsiniz. Arada biz alıyoruz. Şurada da ketçapları görüyorsunuz. Şimdi Heinz'in ketçabı 400 gram 10 dirhem. Gördüğünüz gibi. Başka. Devam edelim. Şöyle ben hafiften çeke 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 sizle hem gezelim hem muhabbet edelim. Şimdi fiyatlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Buraya kadar olan kısmı hani gördünüz şimdiye kadar. Acaba neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Videoyu bitirdiğim zaman lütfen altına yazın, olur mu? Yani fiyatlar iyi, fiyatlar pahalı gibilerinden. Ama tabii ki burada yaşayan bir insan dirhem kazanıyor. O yüzden TL'ye çevirip de aa çok pahalı ya da işte gibilerinden yorumlarda bulunmayın derim. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle işte Magnumlar var. Magnum Mini. Magnum Mini Double Chocolate. Şu 31,5 dirhemmiş. Ondan sonracığıma şu taraflara bakalım. Burası da ilgi çekici olabilir. Şimdi Coca-Cola mesela. 2,5 dirhem şu gördüğünüz, bu 33'lük galiba. 33'lük 2,5 dirhem. Yine Sprite filan fiyatları kolayla aynı diyebilirim. Biraz da şurada şampuan bilmem ne ıvır zıvır ilgilenenler varsa onlar için de çekeyim. Dove şampuan var. İşte kepek önleyici 14.95 imiş.
Şurada işte diş fırçası vesaire fiyatlarını görüyorsunuz. Genellikle 20 dirhem civarında tutuyor bir diş fırçası. Parodontax var. Ben ilgileniyorum. Parodontax'ın fiyatı 24.90 olması gerekiyor şu anda. Sensodyne, Parodontax onlar 3 aşağı 5 yukarı aynı. Biraz daha hani halkımın <laughs> diş macunu Signal bakacak olursanız o da 13,5'muş. İyi. Şöyle devam edelim. Strepsils boğazı acıyan varsa 20 dirhem arkadaşlar. Şöyle Pantene'in ikili paketi var. 27 dirhem. Şöyle iki tane şampuan 27 dirhem. Şuradan devam edelim. Bu arada Fake'ten <laughs> shopping çantasını da aldım ama gördüğünüz gibi bomboş. Çünkü bugün alışveriş yapmayı düşünmüyorum. Sadece sizin için çekim yapacağım. Şöyle daha kozmetik işte Clean and Clear'ın jelleri falan var. 30.90 vesaire. Devam edelim. Şunları da merak ediyor olabilirsiniz. Şöyle listerinler var. Küçükleri 20 dirhem. Ama bunun dev boylarının iki tanesinin 30-35 dirhem olduğunu biliyorum. Bir de şurada hani çoluğu çocuğu olanlar için bir şey çekmek istiyorum. Hani bez fiyatları vesaire. Şimdi hiç de anlamam ama şöyle bir bez 71 dirhem Pampers'ınmış arkadaşlar. 54 tane var içinde sanıyorum. 71 dirhem. Şu aşağıda bir tık büyüğü var. 84'lüsü. Onun fiyatı da 65 dirhem imiş. Şimdi devam edelim. Şöylecime. Nutellacılar orada mı Nutellacılar? Nutella 14.25 dirhem. Bu kaçlığı? 350'li, 350 gramlı 14.25 dirhemmiş. Ya biraz da analar için <laughs> çekim yapayım. Burada işte Ariel, şu bu deterjanlar var görüyorsunuz. Şöyle size çekmem gerekecek olursa. Ariel 24.75, 1,5 kilogram. 24.75. Omo bir tık daha ucuz. Omo diyorum da yani burada işte hani Tide, Tide mı diye okunuyor bilmiyorum. 20.50'ymiş. Ama Omo diyor sanıyorum çünkü logosu aynı. Şurada Omo'nun kendisi de var. Bu o zaman başka bir şey mi acaba? Bilemedim. 3 kiloluk Omo 40.50'ymiş bu arada arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim. Ne bu? Bizim selpağımız. Selpak burada var. Çok fazla yerde görüyorum. 3+1'lik şeyi, havlusu, el havlusu 19.50 şu andaki fiyatı. Şurada da 16'lık 16 dirheme satılanı var bir tane. Bu da gene 3 rol şeklinde. Şöyle devam edecek olursak. Bir de gideyim size. Aa, hayvanseverler için de bir köşemiz var. Şöyle işte köpek maması 46,5 dirhem. Ya bunların hani çok farkını ben bilmiyorum açıkçası. Çok da yorum yapmak istemiyorum size. Kuş yemleri var 8,5, 15,5 şeklinde. Şöyle zerzevat ıvır zıvır merak edenler için de şöyle bir 1, 2, 3, 4'lü topraklı priz 38,5 dirhem. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Daha çekmediğim yerler var ama hani çok da büyük. Hepsinde nasıl gezeyim yani, değil mi? Sabahtan beri yardırıyorum sizler için. Şöyle Antep fıstığı içi var. Görmek isterseniz 57,5 dirhem. Çok iyi. Kajular var. Ceviz var. Ceviz. Bu da 42 dirhem iyiymiş. Şimdi de sizi şöyle et reyonuna götüreyim. Bakalım etler ne kadar? Kilosu. Şimdi burada et daha ucuz. Şöyle bir... Burada etler arkadaşlar Brezilya oluyor. Çoğunlukla da Yeni Zelanda ve Avustralya oluyor. Yeni Zelanda ve Avustralya genellikle bir tık daha pahalı, Brezilya bir tık daha ucuz oluyor. Şimdi bir kıyma görüyorum. Kilosu 43.90 imiş. Brezilya kıyması. Şöyle Avustralya dana kuşbaşı diyeyim size. Kilosu 49.90'mış. Şu gördüğünüz 21.66'lık olan kısmı. 21.86 özür diliyorum. Ondan başkacığıma şöyle bir kuzu köfte var. Bunun kilosu da 49.90'mış. Hani bu yapılmış kısmı. 49.90.
Şöyle steak için daha uygun olan etler var. Hani ribeye falan bunlar oluyor. Ribeye kilosu 65 dirhem. Ama ribeye'in çok fazla çeşidi var burada. Ribeye üzerindeki bu işte hani marbling deniyor. Şurasının böyle daha çok damarlı ve yağlı olmasına göre, damarlı demeyeyim de size, yağlı bir yapıya sahip olması, mermerimsi dokuya sahip olması çok önemli kalitesinde. Bu açıkçası çok kaliteli bir ribeye değil. Kilosu da 65 dirhem şu anda. Arkadaşlar. Başka devam devam devam. Şöyle kuzu pirzola var. 87.90 imiş. Tenderloin var. Bu da bonfile arkadaşlar. Bunun kilosu da 76.90. Birazcık da şöyle salam sosis bir şeyler göstereyim. Şuradan görebilirsiniz. Şöyle. Yani genelde bunlar paket başına gördüğünüz paketler işte 7,5 dirhem civarında satılıyor. Şuradan peynirlere de gelecek olursak bunlar 100 gram fiyatı üzerinde gördüğünüz. İşte Türk labnesi var bakın şurada. President deniyor. Bu bildiğim kadarıyla President Ülker'i satın aldı. Sanıyorum Ülker'in ürünü olması lazım. 2,5'muş. Zeytinler 9.90 100 gramı, 2.49 olanı da var. Feta peyniri var 3.19. Yani çeşitli peynirler, çok fazla seçenek. Şöyle tutayım kamerayı. Öğrenmek isteyen olursa böyle bakabilir arkadaşlar. Şöyle birkaç tane Türk şeyine denk geldim. Murat Bey'in var mesela. Murat Bey'in Burger Cheese diye geçiyor. Şu peynir elimde gördüğünüz 200 gram 12.25'miş. Şurada bir de Gazi gördüm. Gazi beyaz peynir var. Bu daha çok Almanya'da oluyor diye biliyorum. Bizim Christoph Daum vardır. <laughs> Çok giyerdir. Sponsoruydu Gazi. Onun da fiyatı 12.25 iyiymiş. Başka bir Türk markası görürsem size gene haber vereyim ama sanki genelde yok gibi. Aa var. Pınar var. Şöyle. Pınar'ın krem peyniri var. Çok büyük. 500'lük iki tanesi. 30.25. Bu arada burada Pınar oluyor. Başka bildiğim Murat Bey oluyor. Gösterdiğim size. Aklıma gelen tat filan görüyorum arada.
Türk markaları var yani. Çok fazla böyle yokluk çekmiyorsunuz. Son olarak bir de burada işte juice'lar, meyve suları vesaire var. Bunların da fiyatı gördüğüm kadarıyla genelde 9 veya 10 dirhem. Evet efendim, yani olmaz olmaz dedim, oldu. <laughs> Çok zor geçeceğini düşünürken yani bir sıçrayamadık, iki sıçrayamadık, üçüncü de turna gözünden böyle diye vurdum. Şimdi çekimin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kardeşimize çok teşekkür edeceğim. Çekim izni yapmamıza izin veren. Birazdan gidip yanına. Sağ olsun çok ilgilendi ve izni de çaktı. Sıkıntı çıkarmadı. Bu size verdiğim bir sözdü. Bunu da tutmuş olmanın gururunu yaşıyorum diyeyim, böyle abartayım. Bundan sonraki videolarda kanalı takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Şimdi özellikle bu arabacılar var ya, arabacılar. Arabacılar çok şeyse arabacılar takipte kalsın. Arabacıları mutlu edeceğim, memnun edeceğim onları. Şimdi Dubai hakkında böyle genel bilgiler, işte hem eğlence yerleri hem yaşam nasıl, bilginiz, fikriniz olsun istiyorsanız bizi takipte kalmaya devam edin. Gezelim, görelim, yiyelim, içelim. Sizleri bilgilendireceğiz arkadaşlar. Videoyu böyle bir likelayalım. Ondan sonra kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Bizi takipte kalın. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.